Evet arkadaşlar, Husqvarna 545 bir ot makinemiz var. İçine yağ katacağız. Benzine sürekli yağlı kullanmanız lazım. Yoksa makineye hasar açarsınız. Litre başına ortalama 25-30 katabilirsiniz. Bunun içerisinde 4 litre mevcut. Gördüğünüz gibi 50'ye ayarladım. Totalde 120 falan katacağım. Yağ pahalı diye yağdan kaçma anlamı yok. Makine daha pahalı çünkü. En fazla gideriniz ne kadar olabilir ki yani. Onun için kasmaya yok. Bu şekilde bastırarak çıkarabilirsiniz. Bir 50 daha yaptım. Bir daha katıyorum. 4 litre var. Şu an 100 kattım. 120'ye tamamladım. 25 ya da 30 katsanız yeterli olur. Ben biraz fazla katıyorum. Makine sıkıntı olmasın diye. 120 civarında kattık. Ortalama 30 falan kattık. Daha sonra çalkalayarak kullanıma hazır şekilde.